Evet, TÜBİTAK SAGE yerleşmesinde dikey inişli roket yarışmasında büyük bir heyecan var. Şöyle sayımızı hemen bir söyleyeyim. 2023 itibariyle bu sene dikey inişli roket yarışmasında toplam 407 başvuru alındı. 8 ilden 13 takım ve 106 yarışmacı finale kalmış durumda. Tabii finali öncesinde şunu da söylemekte yarar var. Buradaki arkadaşlarımızın 2 yıllık, 3 yıllık emekleri ve geleceğin bilim insanlarıyla beraber Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında inanılmaz bir rekabet yaşanıyor. Türkiye'mizin birçok ilinden geliyorlar ve hepsi açıkçası görevlerine kilitlenmiş durumdalar ve şimdiki görevin sahibi olan takımın yanına gidiyoruz. Kendini tanıt, takımını tanıt. Biz burada ne yapacağız? Şu anda siz burada ne yapacaksınız?
Merhabalar, ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden Erdem Bayraktar, makine mühendisi 4. sınıf öğrencisiyim. Takımımızın genelinde 4. sınıf makine mühendisi ve havacılık öğrencilerinden oluşmakta. Roketimiz, ürünümüz bu şekilde. Burada amacımız, görevimizin tanımı ise roketimizi dik bir şekilde belli bir yükseklikten aşağıya indirmek. Burada aslında simüle ettiğimiz olaysa Ay'a iniş, bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ay'a inişe hazırlık yapıyoruz aslında.
Takımın bundan sonraki hedefi kesinlikle görevi başarılı olarak nitelendirmek ve gerçekleştirmek. Peki kariyer hedefine çok kısa söyler misin? Takım olarak kariyer hedefiniz ne?
Kariyer hedefimiz açıkçası hepimiz ileride savunma sanayinde çalışmayı hedefliyoruz. Çoğunluğumuz bu şekilde mühendisler olarak. Yaklaşık 6 aydır bu proje üzerine çalışıyoruz. Biz geçen sene katılmamıştık yarışmaya. Bu sene ilk kez katılıyoruz. Çok kısa bir sürede çok şey başarmaya çalıştık. İlk aşamalarda birinci geldik. Umarım bu başarımıza devam ettirmeye çalışacağız final aşamasında.
Peki TÜBİTAK SAGE'ye hemen dönüyoruz. Çok teşekkür ederim. Bol şans.
Ben teşekkür ederim.
SİHA'larda, İHA'larda kırımsız diyoruz ve roketlerimizi de aynı şekilde kazasız belasız diyoruz. Hocam az önceki ön konuşmamızda ne yaptık? Sızdırmazlık testleri dedik, mekanik arayüz testleri dedik. Kısaca operasyonda ne yaptık? Ön aşamasını dinleyelim. Hemen ardından da testimize başlayalım.
Evet. Yarışmacılarımız çok büyük aşamalardan geçerek bu atış alanına geldiler. Öncelikle yarışma alanına gelen yarışmacılarımıza mekanik arayüz testleri yapılıyor. Mekanik testlerden geçen yarışmacılarımız sızdırmazlık testlerine giriyor. Sızdırmazlık testleri iki aşamada gerçekleşiyor. Düşük basınç ve yüksek basınç testleri olarak. Şu anda bu METU-X takımımız düşük basınç ve yüksek basınç testlerini geçti. Atışa hazır hale geldi. Birazdan atış gerçekleştirilecek.
Evet sevgili izleyiciler, bu arada herkesin söylediği hani yüksek bar, yüksek bar, yüksek bar. Yüksek bar olunca Sertaç Hocam hızlanmamız lazım. Ne zaman başlıyoruz? Sıralamamız nasıl hocam?
Şimdi takımlarımız öncelikle emniyet açısından ilk testlerini gerçekleştirecekler. Önce bir esnek halatla bağlı testlerini gerçekleştirecekler. Bunlar bizim test atışlarımız. Bunu bitirdikten sonra burada performanslarına bakacaklar. Sistemlerinde, kontrollerde bir değişiklik yapmaları gerekiyorsa bunları yapacaklar ve büyük ihtimalle öğleden sonra da yarından itibaren de gerçek atışları yapacaklar.
Hocam ilk test atışımız şu an itibariyle gerçekleşiyor.
Evet, ilk test, heyecanlıyız. Bakalım ne olacak.
O zaman bu heyecanı tüm TÜBİTAK SAGE'de olan herkesle beraber şöyle hepimiz için bir moral alkışı alalım arkadaşlar. Aylar, yıllar ve tabii ki Hocalarım yanımda. Hocalarım şöyle yanıma doğru yaklaşın. Hocam hemen startı verelim o zaman. Siz başlangıcı yaptırın arkadaşlara.
Arkadaşlar başlıyoruz. Herkes yerlerini alsın lütfen. Arkadaşlar sistemi içeri alabiliriz.
Evet, sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz. Tabii ki bu aşamaya gelene kadar iki aşamadan geçtik. Mekanik arayüz testlerinde sızdırmazlık testi gerçekleştirmek için önce düşük basınç testine girdi arkadaşlarımız ki oradaki bar onayını aldıktan hemen sonra yüksek basınca geçti ve bu testten geçtikten sonra da görmüş olduğunuz gibi atış alanına geldik ve Nalan baktığımız zaman dışarıda değil bu sefer yerleşkenin içerisinde gerçekleşiyor. Daha güvenli bir ortamda.
Evet. Atışlarımız kapalı alanda gerçekleşiyor. Gerekli güvenlik önlemleri alındı, tel kafeslerle kapatıldı. Deneme atışlarında da zaten aynı şekilde burada yapıldı. Şimdi de gerçek atışlarımızı göreceğiz.
Evet, heyecan gerçekten büyük. Sertaç, hemen sana döneceğim. Sertaç Hoca, şu anda tam olaraktan ne yapılıyor dikey inişli roket için test aşamasında?
Şimdi takımların roketi ilk başta vinçe bağlanıyor. Vinçe bir bağlantı mekanizması üzerinden bağlanacak. Hemen arkasından orada fiziksel kontrol yapıldıktan sonra en önemli husus olan güvenlik konektörü yerine takılacak. Bu noktadan sonra takımların orayı terk etmelerini bekleyeceğiz. Çünkü güvenlik konektörü sistemin serbest bırakıldığını anlamasını sağlayan konektör aynı zamanda. Bu konektör yerinden çıktıktan sonra, yani atış sırasında serbest kaldıktan sonra da sistem bilgisayarı bırakıldığını anlayacak ve yere iniş başladıktan sonra da gerekli kontrolleri yaparak düzgün bir şekilde yere yumuşak iniş yapabilmesi için gerekli ayarlamaları yapacak. Gaz debilerini ayarlayacak, basınçları ayarlayacak ve sistemin ana kriter olan yere 2 metre bölü saniyeden daha düşük hızla ulaşması için gerekli çabayı sarf edecek sistem.
Hocam büyük bir heyecan var. Gerçekten ilk deneme atışı. Gelecek sene bu yarışmaya gireceklere de bu vesileyle canlı canlı ne söylemek istersiniz? Geldin ve burada yapman gereken ilk şey.
Çok güzel çalışmalarına devam etsinler, sıkı çalışsınlar. Önümüzdeki yılda yarışmacılarımızı bekliyoruz.
Peki şu anda da bakıyoruz yavaş yavaş platform yükselmeye başladı. Tabii biz bu yarışmalarla dünyada ikinci defa düzenleniyor. İlk olarak geçtiğimiz yıl düzenlendi. Dünyanın hiçbir yerinde sevgili arkadaşlar yok. 2024'te sen bu yarışmaya gelirken özellikle buna bak. Çünkü TÜBİTAK SAGE bünyesindeki bütün mühendis hocalarımız, personellerimiz her konuda sana yardımcı oluyor. Tabii ki başta TÜBİTAK kurumumuzun destekleri ve hibeleri de tabii ki gözden kaçırılmaması lazım ki T3 Vakfımızın da. Burada amacımız dikey inişli roketteki yegane tek amacımız hangi teknolojilerimiz konusunda ilerleme hocam?
Şimdi burada takımlar bu dikey iniş sisteminde cold gas thruster denilen, yani soğuk gaz itki sistemini kullanıyorlar. Bu sistem birçok uzmanlık alanının bir arada çalışması gereken bir itki sistemi. Burada ciddi anlamda bir kontrol sistemleri var.
Farklı dinamiklerde sistemlerini takımların aldıkları tepkilere göre ayarlayabiliyor olmaları gerekiyor. Bunun dışında en önemli şeylerden diğer bir tanesi akışkanlar mekaniği. Burada akışkanlar mekaniği konusunda arkadaşlar uzmanlaşıyorlar. Akış analizleri yapmaları gerekiyor. Bir lüle tasarımı gerekiyor. Bunun içerisinde gaz dinamiği de var. İşte soğuk gaz serbest bırakıldığı zaman, expand olduğu zaman bir soğuma gerçekleşiyor. Farklı sıcaklıklar altında gazın davranışını çalışıyor arkadaşlar. Yani özetle okulda görmüş oldukları temel bilimlerin hepsini burada uygulama haline getirmeye çalışıyorlar. Bu da arkadaşların hem aldıkları dersleri daha iyi anlamalarını sağlıyor. Hem de ileride çalışmış oldukları sektörlerde, inşallah savunma sanayide çalışırlar. Bunları iş hayatına daha kolay adapte olabilmelerini ve gerçek projelerde daha rahat, daha tecrübeli bir şekilde daha hızlı sisteme adapte olabilmelerini sağlıyor.
Hocam birazdan da TÜBİTAK Başkanımız Profesör Doktor Hasan Mandal gelecek. Kariyer fırsatları dedi Sertaç Hoca. Peki TÜBİTAK bu konudaki kariyer fırsatlarını seninle nasıl değerlendiriyor? Profesör Doktor Hasan Mandal, TÜBİTAK Başkanımızdan da birazdan bu merak edilen sorunun cevabını alacağız ama öncelik şu anki takımımızda ODTÜ X takımı. Öyle değil mi? ODTÜ X takımının üyeleri de şu anda, bütün üyeler herhalde şu anda sahada hocam. Burada da olan var. Evet, birazdan geri sayımı.
Güvenlik nedeniyle sadece iki öğrenciyi alabiliyoruz.
Önce güvenlik dedik, baretlerimizi taktık. Geri sayımı hocam ne zaman yapacağız? Yarışmanın en fazla merak edilen noktası oradaki tribün diyorum. Birazcık da şöyle bir yüzler gülsün. Onlar da merak ediyor diğer arkadaşlarımız da.
Şimdi geri sayım yapılması için önce dediğim gibi ön mekanik kontrollerin tamamlanması lazım. Sistemin yapısal olarak bırakma aracından, yani vinçten istemsiz bir şekilde ayrılmayacağına emin olunması gerekiyor. Önce o kontroller yapılacak. Hem takımdan arkadaşlarımız var orada hem de bizim teknisyen arkadaşlarımız oradalar. Bu kontroller bittikten sonra elektriksel bağlantı kontrollerini yapacaklar. Sistemde her şeyin yolunda gittiği görüldükten sonra bir arkadaşımızı orada bırakacağız. En son sistemi aktive edecek, güvenlik konektörünü açacak. Yani bizim sistemin güvenlik konektörünü açacak ve arkasından herkes alanı terk edecek ve geri sayıma başlayacağız.
Şimdi son aşamalara doğru geldik. Orada bir arkadaşımızın olduğunu görüyoruz. Elinde bir kablo görüyoruz. Ne yapılıyor? Şu anda hızlı bir veri akışı sağlayalım.
Şu anda Sertaç Bey'in de ifade ettiği gibi ilk deneme atışımız bu. ODTÜ Üniversitesi'nin takımı roketi yukarıya kaldıracağız. Ayaklar yerden 7 metre yukarıda olacak şekilde ölçüm yapılacak. Burada gördüğünüz halat ile ayağa bağlanacak. 7 metre ölçüm yapıldıktan sonra halat aşağıya çekilecek ve aşağıya düşecek. Ondan sonra geriye sayım ve arkasına bırakılacak. Düzgün bir şekilde düşük bir hızla aşağıya inmesini bekleyeceğiz.
Hocam gelen veriler şu, takımımız şu anda hazırmış. METU-X takımının diğer üyelerinden. İki üyeyi yanıma alayım hemen. Kaptan yanında iki üyeyi de alalım. Geri sayım başlıyor arkadaşlar. Evet, hep beraberiz ilk test atışımızı yapıyoruz. Hocam ritüelimiz devam ediyor. Siz olmadan olur mu? Hocam siz olmadan olur mu? Şöyle ortamızı alalım. Takım üyelerini alalım yanımıza. Bu sene şöyle bir fenomen hareketimiz olacak. Hemen
Sen başlattın.
üyelerimizi alalım. Bizim gözümüz nerede? Yükseklerde değil mi? O zaman hareketimiz nasıl oluyor? Yüksel, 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 yüksel. Hocam mikrofonu beraber şöyle biz de aynı şekilde yapalım. Hadi TÜBİTAK SAGE aynı şekilde.
Şöyle.
Hazır mıyız?
Şu tarafa.
Aynen bu taraftan. Yönü siz belirleyin uyduya göre. <laughs>
Tamam, oldu. Emre abi şöyle yapabiliriz.
İMC'ye de selam söyleyelim. Evet, peki.
Yarımız şöyle, yarımız böyle bir fotoğraf çekilmiştik geçen sefer. Hazar takımın.
Aynen ritüel devam ediyor.
Aynen. Aynen.
Peki hocam, vaktimiz çok az. Geri sayım için söz sizde. Hazır mıyız?
Hazırız. Ben Sertaç arkadaşıma geri sayımı için mikrofonu vermek istiyorum. Geçen sene bu yarışmayı ilk defa Sertaç arkadaşım organize etti. Kıymetli emekleri var. Dolayısıyla Sertaç arkadaşımın geri sayımını başlatması isteyelim.
O zaman ritüeli de tabii ki butonun yanına giderek yapıyoruz. Hadi ODTÜ. ODTÜ X takımı ilk atışını yapıyor Sertaç Hoca ile beraber. Hadi yanıma doğru gelin. Hocam siz de hemen yanıma. Evet. Evet. Fotoğraf çekiminin hemen ardından Sertaç Hocam. Herkes sizi bekliyor.
Ben de heyecanla bekliyorum. Son bir onay alalım. Tamam.
Evet.
Herkes hazır mı?
Önce evet. Şu anda roketimiz platformdan yukarıya doğru kalkıyor vinçimizde.
Vincimiz yukarı çıkacak. Yukarı çıktıktan sonra bir güvenlik onayı alacağız. Onay aldıktan sonra geri sayımımızı yapıp testimizi gerçekleştireceğiz.
O zaman arkadaşlar ODTÜ şöyle gelin. İlk takımımız ODTÜ olduğu için sizin nezdinizde bütün takımlara söylüyorum. Sayımı şöyle yapalım. 10, 9. Hocam hazır mısınız? Siz tabii talimatı verdikten sonra. Çok heyecanlandım. Ne durumdasın?
Heyecanlıyız vallahi, ilk atıyoruz. İlk atmanın heyecanı da var.
O şekilde inşallah hayırlısıyla gerçekleştirir atışımızı.
Yanımdaki ekip üyesi titriyor. Bütün takımlardan o titremeye karşı bir alkış dopingi istiyorum. Vallahi adam titriyor. Daha kuvvetli. <laughs> Peki, harikasın. Şimdi OTX hazır. Hocam, iki dudağınızın arasında her şey.
Bekliyoruz bakalım. İnşallah başarılı olacak arkadaşlar. Şimdi metrajı da aldılar. Yükseklik kontrolünü de yaptı arkadaşlar. Oradan bir güvenlik onayı alalım. Hazır mıyız hocam?
Önce güvenlik diyoruz. Evet. İmece uydusuna da el sallayabilirsiniz. Görüyor buradan çünkü. Şöyle bir el sallayalım İmece'ye de. Ne dersin hocam?
Hepimiz sallayalım.
Pekala. Hazır mıyız? Hocam.
Hazırız. Geri sayıma başlıyorum.
Eller yukarıda.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Olsun. Kuvvetli bir alkış. Kuvvetli bir alkış. Kaptan gel. Gel. Her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Ne hissediyorsun? Nasıl bir başlangıçta? Olabiliyor bazen.
Çok heyecanlıyız. Başlangıç biraz kötü oldu ama beklemediğimiz daha güzel performans gösterdik. Bu yüzden çok mutluyuz şu an.
Evet.
Durum bu şekilde.
Peki şu andaki ilk atışı METU-X takımı gerçekleştirdi.
Evet, ilk deneme atışını biz yaptık. Normalde atışlarımız ipsiz yapılacak. Şu an iple deneme atışı yapıyoruz. Deneme atışını gerçekleştirdik.
Bundan sonra devam, denemeye devam.
Aynen öyle. Bugün deneme atışlarıyla geçecek.
Peki bu tür durumlarda takım böyle olduğu zaman moral bozmuyoruz. Ne yapıyoruz?
Moral bozmuyoruz. Tam motivasyon devam, çalışmaya devam. Biz elimizden geleni yaptık. Artık gerisi bizim elimizden olmayan şeyler için kendimizi üzmeye gerek yok.
Peki çok teşekkür ederim. Bol şans tekrardan tebrik ederiz. Az önce gördüğünüz Milli Teknoloji Hamlesi'nde TÜBİTAK SAGE yerleşkesinde dikey inişli roket yarışmamızda muhteşem bir ilk test gerçekleşti.
Yo, bence bu butona kadar gelinmişse başarıya ulaşılmış demektir. Dediğim gibi öncelikle bu butona basabilecek kadar arkadaşlarımız cesaretleriyle bu aşamaya geldiler. Ben gerçekten hepsini, tüm arkadaşlarımızı yürekten tebrik ediyorum. Bu buton demek geleceğimiz demek esasında. Sadece kendileri için değil, ülkemiz için, insanlık için yapılan, geliştirilen bir teknolojinin şu an sonucunu göreceğiz.
Hoşgörünüze sığınarak şöyle söylüyorum. Bu butona girene kadar of of basıldıktan sonra oh <laughs> rahat rahat inşallah.
İnşallah, inşallah, İnşallah. Ben dediğim gibi gerçekten önemli bir aşama.
Peki, evet.
Bu aşamaya gelmiş olmak demek, teknolojide ben varım demek, biz varız demek, insanlık için varız demek, ülkemiz için varız demek. Ben arkadaşlarımızı yürekten tebrik ediyorum. İnşallah göreceğiz. Tabii bu sene ilk başlayan dikey iniş yarışmamızda ilk atışlar. Dolayısıyla hayırlı olsun diyoruz aynı zamanda. 3 gün boyunca devam edecek olan bu heyecanlı yarışmanın tüm emek Sağlayanlarını, katkı sağlayanlarını ama en önemlisi genç arkadaşlarımızı yürekten tebrik ediyoruz. Sonuç ne olursa olsun.
Hocam şimdi genç arkadaşlarımız dedik. Yarışma koordinatörümüz Nadir hocamız yanımızda. Takımımızdan bir iki üyeyi yanımıza alalım hocam isterseniz.
Hemen, hemen ben çağırayım.
Evet.
İçeride.
Hangi takım hocam?
METU-X takımı.
İçeridekilerden onları meşgul etmeyelim. Şu anda varsa diğer üyelerden yapalım. Konsantrasyonlarını bozmayalım. Uygunluk durumuna göre çağıralım. Hocam çünkü hem geri sayım yapacağız. Bu sonraki ritüelimizle beraber otonom araçlarımızın var, İHA'larımızın var. Tabii ki dikey inişinde metafor hareketi belli.
Nasıl yapıyoruz? Herkes görsün.
Nasıl yapıyorduk? Bir arkadaşımız gelsin. Hatırlıyor musun bu seneki hareketimizi? Nasıl yapıyorduk? Bu seneki hareketimizde dikey iniş roketlerimize özgü.
Yükseklerde diyorduk.
Gözümüz yükseklerde diyorduk. Hasan hocamız, Gürcan hocamız merak ediyor. İki el havada. Bak, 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 bak bu şekilde. Hocam geri sayımı da buna göre yapıyoruz. Evet, hocam hazırsak geri sayım için Hasan hocamız, Gürcan hocamız bizi bekliyor.
Bir dakika.
Ekip üyelerini alıyoruz.
Ekip önce ayrılsın sahadan.
Evet, buyurun arkadaşlar.
Evet, ekipten arkadaşları alabiliriz. Dileyen arkadaşlarımızı alabiliriz. Kader noktası buradaki kırmızı butonumuz.
Yukarıya kaldırıyoruz.
Evet, ekip üyelerini alalım. Sen varsın.
Evet, geliyor arkadaşım.
ODTÜ yine METU-X takımı.
METU-X takımı.
METU-X takımı kaptanı yanımızda.
Danışmanları Hakan Bey, Hakan hocamız.
Merhaba. Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet, her şey hazır hocam şu anda. Arkadaşlar yine test uçuşumuz var, testimiz var. Şöyle bir güzel bir alkış alalım mı? Hepimize 3-4 günlük moral olsun. Harikasınız. Deneme 2 mi kaptan?
VM2 evet.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar birçok yerde işte Teknofest'i tanıtırken en heyecan duyduğum yarışma bu. Çünkü niye biliyor musunuz? Bu kadar mühendisliğin tüm bileşenlerini kullandığınız ama aynı zamanda da dünyada ilk kez yapılan bir yarışmaya ev sahipliği yapıyor olmak, koordine ediyor olmak ama o heyecan ve coşku sizde daha farklı olsa gerek. Siz de dünyada ilk kez yapılan bu yarışmaya adaysınız. Yani teknoloji geliştirme noktasında dediğim gibi birçok yere gittiğim zaman insanlar benden ne konuşacağımı bekliyor. Bense en sonunda ne konuşacağımı biliyorum. O da bu. Yani diyorum ki bakın dünyada ilk kez yapılan bir yarışmaya arkadaşlarımız aday oluyor. Sıra sizde diyorum. Sıra sizde.
Biz de aynı heyecanı paylaşıyoruz. Biz de aynı heyecanı sizlerle paylaşıyoruz.
Sağ olun. Emeklerinize sağlık.
Evet, meraklı an geldi. Geri sayım ve artık dikey iniş roketin fenomeni. Hocam kaldıralım mı? Başlayalım mı? O zaman çapraz yapıyoruz Hasan hocam, Gürcan hocam. Artık alışalım ki 2024 Teknofestçiler de aynı şekilde yapacaklar. Nerede ODTÜ? Gel bakayım böyle. Ha, uzat. Şeyi de görelim hocam. İmeceyi de görelim mi? Görür herhalde o bizi mutlaka. Öyle ya da böyle. Peki. Hocam hazır mıyız? Hasan.
Hazırız. Geriye sayabiliriz.
Hocam, Hasan hocam söz sizde.
Evet, kaçtan başlıyoruz? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bugün zaten yarışmanın bu düzeltme safhası. Bu düzeltmeyi yaptıktan sonra tekrar arkadaşlarımız burada deneme yapıp gerçek yarışma atışlarına başlayacağız.
Tamam. Evet, tebrik ediyoruz. Daha 3 gün boyunca devam edecek. Herhalde geçen yıl yoktunuz, bu yıl ilk kez geliyorsunuz. Evet. 6 ayda hazırlandınız. Evet, yani başarılar diliyoruz. Önemli olan gelişmeyi görmek, gelişmedeki fırsat alanını da görmek, risk alanını da görmek. Mühendislik de o demek. Sınırlayıcı koşullar altında en iyi tasarımı yapıp aynı zamanda da onu teknolojiye dönüştürüp, geliştirip ve burada da ürün halinde görmek ve test etmek. Başarılar diliyoruz. Çünkü son gün halat olmayacak.
Hemen bir...
<laughs> Yani dolayısıyla epey bir onun testini de yaşıyorsunuz. Eksikleri veya işte gelişim alanlarını görüyorsunuz.
Evet, şu anda ilk gün deneme atışı yapılıyor. Hatalarımızı, kusurlarımızı görüp onları düzeltmek üzere buradayız. Hazır olarak geldik. İkinci atışımızı yapıyoruz.
Beklediğinize göre neredesiniz? Beklediğinize, tasarladığınıza göre neredesiniz?
Şu an tasarladığımızda hemen hemen eşdeğeriz. Bir tık daha iyi bir sonuç elde ettik diyebilirim.
Tamam, güzel. Kolaylıklar diliyoruz. Başarılar diliyoruz. Size ve tüm takım arkadaşlarınıza ve aynı zamanda burada olan tüm arkadaşlarımıza. Evet. Başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.